Oğuz geldin mi? Bak şu an artı bir takı veriyor. Ona ırk var lan.
Çok var ya.
Gitti yabancı gönülle ben. Yüzümü yıkadım. Bu ne la, yanıyor.
Oğlum Mesut nereye gitti Oğuz? Bir şey dedi mi?
Yo, krovaz bastım diyordu. Üç parça oldu diyordu. Ben duymadım. Sen nasıl aldın lan var premium Ahmet?
Uyudu mu abi? Tamam. Benim vardı oğlum. Full.
Allah Allah, bitmişti. Ha, o hafta yattıydı değil mi?
Evet işte Switch aldım o zaman. Şey efsane paket.
Bizim kişi sayısı falan düşmemiştir Ahmet inşallah.
Yok ya. Kişi sayısı düşmüyor. O kişiyi değiştiriyorlar.
Hmm.
Mesela Yusuf'un şu an atması lazımdı.
Neyi?
PK.
Hmm. Sen kaç sene lan?
35.
Benim de 35.
Hadi la hadi la.
Kimi bekliyorsun?
Şey.
Vay vay vay. Açelya burada mı?
Ya ananı piconu sikeceğim şimdi orospunun çocuğu ya.
Harbi Açelya da zorluyor beni.
TS error veriyor diyor. Beyinsiz ya.
Kim lan? Kim Ahmet?
Tamam alın biri boş ver.
Zoviye mi?
Yok lan onlar TS'de yeni aldığım adamlar.
Hmm. Yine kızdan ayrıldı ya.
Ya senin de şimdi kızının da.
Bak sövme amına sokarım amına kodum onu. Hoşuna mı gitti Berat?
Önemli değil ya yurt dışından bağlanmanız.
Ben de Almanya'dayım, Nürnberg'de. He. Fadime de orada mı sorgun? Evet. Eşyasını sen mi taşıdın yoksa orada? Oğlum bana bir tane BG lazım la, benim görev bitti Ahmet.
Oğlum bu ne amına koyayım bir tane magi.
Geldim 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 geldim.
Hadi ya.
Tamam la. Ahmet'im düşme Ahmet'im.
Hadi gel 6'yı al gel.
Ana koyayım hep Human Gate'e gidiyorum ya. Kurdun mu parti?
Evet.
Kanka bir saniye. İstersen baştan kur da beni ikiye al ya, gözünü seveyim.
Hayır, 6'yı alacaksın sen, ben 2'yi Oğuz'la hallederim.
Dur dur bekle bekle. SC alayım şuradan.
SC'lerinizi basın çekeceğim.
Bekle şu an çekme.
Abi bana TP vermedi. Midem kötü benim ya.
Ne?
Bana TP vermedi. Midem çok kötü.
5'tesin oğlum.
Lan midenle mi çekeceksin adamı?
Dur kanki. Stop.
Çekiyorum hadi hazır mısın?
Şu şeyi de kırayım. Var flash'ı.
Oğuz sen Titan'da kal.
Başka ne? Başka ne yapacağım?
Çekiyorum. Oğuz altına.
Amına koyayım ya.
Bekle sen de rahatla biz de rahatlayak. 6'da Tayland var.
Evet.
Tamam dur aldım.
Tayland'ı ben aldım yanlışlıkla, bir dahakine. Sen alırsın.
Önüne atladı atladı 70 bas. Hadi Z bas tekle. İçindeki kafana bak. Staff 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 60 bas önüne. Düzgün söyle. Bayburt aldım. Arkan atladı lan. Orospu çocukları vatlar atla. Encir at. Olan atsın encir. Kalk alacağım hemen. Ne ara gördüler de alttan al alttan.
Bende respawn yok ha.
Çekti mi Fransa'yı oraya? Yok. Botman'ı tut. Botman'ı tutun kanka. Atlasana Botman'ı hemen seride.
Sendeyiz tamam.
Şurada BG ama bu saymayacak. Yürü yürü gel. Aldım seni.
Beyler düzgün nova at.
Bu saymıyor ya.
Niye saymıyor lan? Sayıyor normalde.
Hayır, 9'dan önce saymaz. Gel gel. Vur, saymıyor kanka, yanıma gelin.
Tamam dur.
Sağ üstüm var. Bak tepe altı var. Bossların altı var. İç içe sağdan yürü. Tozunu bas. Sol altına bir anda dön 70 bas. Hemen sağdan çık yukarı benle gel. Geride kalma. Altın geliyor. Birledim gördün kobrayı. Dön bir daha sola 60 bas.
Kobra!
Yan da vur. Amına koyayım. Irka vurdum lan. Vursanıza.
Vuracağınız Nova'yı sikeyim.
Bence de.
BDV'yi siktir et diyeceğim de 700 KC de çok amına koyayım.
Ahmet.
Heh.
Respawn lazım. KC almam lazım.
Biliyorum tamam 3 deyince hazır 3 basacağız bak.
Evet, bende de respawn yok.
Nereye?
BDV alttan al 2 1 tıkla. Topla abi. Tıkladı değil mi herkes?
Zor alır.
Lan yok ben kapattım amına koyayım. Nereden açacağım?
Sağda şeye bas. Border defense yazıyor. Kuma kuma. Yürü önüne doğru gel. Sen hazır olunca söyle bir daha sayalım. Yürü yürü iç içe gel.
Bekle bekle.
Almaz bu iptal edersen.
Alır alır ya. Irk var oğlum. Gel benimle sağla. Onlar iptal edip en son basıyorlar. En sola dönsene. Karşıya bak. Gel gel. Benimle yürü sollu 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 yürü.
Oğlum ben de.
Sollu sollu benimle yürü. Dön bir anda sağa 60.
İptal etmeyin.
Bas. Arkasına koş 70 durma. Yürü pot bas sola çiteye 70 bas. Ananı sikim vur ırk var. <laughs>
Ananı sikeyim Fenerbahçe.
Al buraya alttan kal. Yap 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 yap.
Bekle lan BDV çıkmıyor mu? Siz de iptal etmeyin ha.
En sağa yürü benimle koş koş. Tamam etmedi. Koş koş en sağa yürü. Koş sağına doğru durma. Solunu gördüm bak. Dön soluna bir anda 60. Aşağı doğru çite doğru. En sola dön 60 bas. Gel geri şimdi. Bir daha dön çiteye. Karşıya doğru yürü çifle. Sağ çukura 70 bas. Hemen arkasına devam et 70 bas.
Zınk.
Ah çek var mı kalan?
Bu X Tyres kötü Nova atıyor ya.
Pingi var onun ya. Yapacak bir şey yok. Topla kanka. Al üstte.
2 almadı, 3 almadı kanka galiba. 3 almadı.
Üstten çeksene durdu ki o ya.
İyi aldım ben.
Sağ sağ sağ.
Sağ geri gel, geri gel kalk. Kalk aldım hemen seni. Kalk Oğuz. Topla hemen solumuz topla topla topla.
5 almadı.
Direkt tepeye yürü tepeye yürü 70 saniye koş. Bas. Yan da vur önüne. Hadi kanka.
Yürüme lan.
Yürü sağa üstte 60.
Onlarda da vurmuyor.
Bas bir daha. Yürü önüne staff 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 yürü. Çık geri kanka vuracak çık. Geri çık. Nofer nova at lan.
Abi makro açık kaldı ya.
Çık.
Çık çık çık.
Geriye doğru çık. Durma durma çık. 70 geliyor. Dön arkana 70 bas.
Telefon. Geliyorum mu?
Geri gel bir daha dön 60. Sollu bas.
Oturdu. Kanka alacağım seni bir link at durma.
Bizim parti vurmuyor ki kimse amına koyayım ya.
Durma.
Alttan al buraya. Oğuz.
Direkt karşın.
Gel sağına yürü. Yürü yürü düz yürü, sağdan yürü, sağdan yürü, Stafat geç. Aradan düşeceğim bak, yanıma gel. En sağa dön, en sağ, en sağ koridora 70 bas önüne. Geri gel sonra, geri gel sonra.
Oğlum nasıl nova atıyorsun ya?
Geri gel. Dön bir daha arkana aynı yere 60 sağlı koş. Sollu sollu mece doğru koş bas. O bize vurdu. Düşüremedi, vur geri gel. Oğlum ne biçim parti kanka ya. Bir kişi yok. Topla şuraya. Topla. Ya bu Göktürk falan nereye gitti ya? Topla şuraya. Tayland aldım. Bas tekle. Yürü sağ. Sol altına gel gel gel. Yapıyor. Gel 70. Gel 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 gel. Koş işte doğru. Koş 70 bas. Onu sikim yan da vur.
Eksik vuruyoruz ya.
Yan da vur. Yukarı gel yukarı gel yukarı gel. Arkana tepeye solla 60. Bas koridora. Gel bir geri geri gel geri gel.
Kanka ben şu Göktürk'ü arayayım mı?
Ara ara kanka. Bir daha yürüsene koridora.
Bekle.
Yavşak 5 dakika önce yazdı. Siktir olup gitti ya. Yürü önüne doğru. 70 ağaca bas. Yan da vur.
Bak arkan kobra şey yapıyor.
Yan da vur. Dön arkana.
Geldim kanka, pardon. Beni çeker misiniz?
Geri gel geri gel. 3 aldım. Dön bir daha geri gel. Bu tarafa gel. Benle oyna. Benle benle. Yürü öne. Öne yürü lan. Boş ver kobrayı. Yürü önüne. Koş solla 60. Yürü geride kalma. Tepeye doğru koş 60. Sana bas. Düşüremezler. Yan da vur. En sağdan gel. Kanada'yı aldım. Kanada niye ölüyorsun lan? Yürü en sağdan staff'a. Yürü. 70'in duruyor. Yürü. 2'yi aldım. Restore sil lan. Staff'la şunu. 3'ü de aldım.
2'yi aldım.
Oğlum kalksanıza.
1'i alacağım.
Çek beni.
Durma. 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 Link at.
3'ü aldım. Kafana 70. Dön bas tepeye.
5'i aldım. Nova at.
Bas bas. 60'ı da bas. Bas 60'ı da. Bas bas bas. Düşsünler. Hala ölmediler. Staff'la şu kalanları. Yürü Z'den. Restore sil. Yürü. Aldım 6'yı yürü.
Aldım ben 7'yi.
Yürü Z'den. Yürü yürü. 6'da Z bas tekle.
10 dakikaya geliyormuş.
Maestro'ya vur. Maestro'ya vur. Sollu yürüsene. Sol altına yürü. Benle gel bak. Benle benle. Altındalar gel. Oha sağ bahçeye dön. Sağ bahçeye. Geri gel. Bir geri gel. Geri gel. Alacağım ben. Kalk. Aldım Fransa. Alttan al. Geliyor bize. Hemen FR 12'ni al. Çık geri çık. Geliyor. Çık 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 çık. Dön oraya şimdi. Sağdan dön 60 yürü. Koş iç içe iç içe koş. Durma. Sollu sollu sola. En sağa dön. En sağa dön. Geri gel geri gel geri gel. Sola dön 70. Bas. Geri gel, gitme üstüne. Geri gel geri gel. Kafamda kal. Z tek at, Z tek at. İçindekine vur. Gel benimle sağlı aldım ben.
Alacağım ekstrayı.
Sen benimle oyna. Yürü.
Kalk kanki.
Yürü sağdan yürü. Z bas. Devam et devam et. Arkana yapıyor bak. Çaktırma. Dön arkana 60. Bas. Irk geldi lan. 70'i de vur ölmezsen. Vur vur 70'i de vur. Aldım ben hiç. Ananı rez yok. Dur şuradan bir taş alayım.
BG kes.
BG'yi monodan anca alırız ya. Bekle. Burada var bak. Şuraya alttan al Fransa.
Ne oldu? Yürü sağla benimle yürü.
Ben de geç çekildim. Kapış.
Ne oldu? Ha BDV çekti. Aa Kanada.
Ha partiye bak.
3 kişi girdik. 4 kişiyiz. Güzel. Gelin gelin hemen sağdan bitirelim.
Gel gel.
Gelin.
Şu AFK'lara bakayım. Onlara sikeceğim tek tek.
Dur bir dakika şey alayım ya. Kal alayım bir saniye. İnmeyin Oğuz, biz 4 kişi düşürürüz.
Tayland gel gel. Aldım seni. Nereye gittin lan?
Ben de kalalım bari ya.
User disconnected from your channel.
Alın alın kal alın işe yarar. Kim çıktı? İyi. Kurtulduk özürlüden. Bunlar kim bunlar?
Bunlar kesecekler.
Zivingler. Ezik bunlar. Monumenti mi kesecekler?
Bir TP yaparsan eğer mükemmel.
Abi baksana gidiyor.
Kal aldım. Bir yürü bakayım. Gel direkt. Şu mageyi tuttuk. Önüne 70 bas solu bas.
Mono'ya gidelim.
Sen vur. Tekle Z'dekine de vur. Monu'yu kesecek. Gel soldan.
Bak bak bak.
Soldan gel.
Gelin lan kestirmeyin koş.
Ya kesemezler oğlum. Kesseler bile biz de kessek hiçbir işe yaramaz.
Bak.
Bir işe yaramaz kesmeleri. Yürü Z'den. Staffla şunu staffla. Kör attım kafanı staffla. Staffla tekle onu da. Kestim onu, önemli değil.
Al.
Dön sağdan, sağdan dön. Bas direkt 70. Tamam atma atma. Kaçtı yürü. Bir işe yaramaz. Şimdi gideceğiz biz keseceğiz. Biz öne geçmiş olacağız. Onların kili yok. Biz önüne 70 koş sollu. Bir geri gel, bir geri gel, geri gel. Dön arkana. FR45'lerini at sağ sollu. Asasları aç. Geri gel kanka, geri gel. Tepeye doğru çık. Fransa yamultacaklar seni. Çık geri çık. Dön bir daha tepeye sol üstte. Benim çiftim var. Ben bir link atacağım. Sol ortaya dön 70 bas. Ortaya vurun kanka. İçini kes, içini kes hemen içinde. Tekle. Soldan geliyor. Bas 60 kafana. Bas körler.
Bir hel atla Priest yok ananı sikeyim.
Bas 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 körler. Stafflayın lan, ölürler ölürler.
Priest yok ya.
Az bekle dur. Oraya arkalarına geçmemiz lazım. Öyle kes. Tek tek gitmeyin. Tek tek gitmeyin.
Normalde gidiyor.
Monumentin üstüne oynayın siz.
Kan alacağım.
Bekle alma alma kal alma bekle. Bana bırak bir saniye. Siz skill oynayın oraya. Ben seni çekeceğim, yanıma alacaksın, tamam mı kalı?
Oh.
Aldım seni, hemen çek. Çek. Staffla şu içini, staffla içini, staffla. Çek. Bir kal daha at Oğuz.
Attım.
Staffla içini. Gel Monu'ya gel. Monu'ya gel. Staffla şunu gel. Gel Monu'ya, kapıya dön bas. Dön bas arkana dön bas. Vur lan vur vur vur. 70-60 vur. Yıkılırlar vur. Gel şimdi Monu'ya.
Mono kes çabuk çabuk.
Monu'ya gel. Monu'ya gel. İçe durun kanka. Hiçbir şey yapamazlar. Gel yanıma. Kes kes Monu'yu.
Geliyorlar.
Bir kör attım. Kafana yan vur bak yan vur. Priest'in yok ki amına. Kafana hazır. Bas direkt 60 bas. Bas 70'de döndü vur. Vur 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 vur. Ölecekler vur. Oyna Z'den oyna. Monu da gitti. Kes Z'den kes. Z'dekini de kes.
Kan lazım kan.
Kalım döndü benim. Aldım kal. Gel soldan ZT at. Ponyuku. Tekle Z'deki Mage'yi vur. Mage'yi vur. Mage'yi vur. Vur Mage'yi vur. Mage'yi kes. Mage öldü. Mage kilitlendi.
Düşen.
Sola 70. Bas. 60 da vur hemen.
Vur kanka vur. Dayanamaz onlar bize. Vur. Tekle şunu tekle.
Alacağım ben.
ZTK ZTK kalat kanka varsa. Direkt ZTK at.
Attım kal.
İçe kal. Kal içe. Staffla hemen. Staffla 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 tek Z. Z'den devam et. Patos. Patos'a vur. Ananı tikeyim.
Dream'i kes, Dream'i çabuk.
Aldım Türkiye'yi.
Çekemezsin kanka. Ölüyüm şu an. Bir kal atmanız lazım.
Hayda.
Tek tek ölmeyelim.
Yok yok.
Kal yok mu?
Kalım yok şu an, ben bastım.
Tamam Z staff oynayın. Z staff oynayın.
Yok.
Ama bu alman lazım yoksa
Ben aldım şuraya.
Mono'yu kestirmeyek ya.
puan vereceğiz.
Buraya sokmayacağız.
Fransa üstten alsana. Üstten al. Topla topla. Hepsi ölü. Kal yok mu Kanada?
Var aldım ben.
Al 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 al. Yürü. Yürü kapıya 70 bas. 60 da vur seri. Vur görmediler. Vur. Vur. Yürü Z'den güzel gel gel. Tekle Lucky'yi. Lucky'yi tekle sağ üste çık.
Direkt bunu at, bunu at.
Gel gel monumente gelin.
Bence bunlara Mono'yu kestirmeyek bak.
Dağılmayın. Kanka biz öndeyiz. Kesseler bir şey değiştirmiyor. Yürü.
Şu an biz mi öndeyiz?
Evet.
Abi.
50 kere. Ya bu asaslar mal bizim ya. Kes şunu kes. BP'ye vursana gel Dream'i kes.
Kalattım içine.
At kal. Staffla şu sağda Dream'i.
Kalım yok.
En sağda Dream. En sağda Dream. Kes şunu. BP dön sola 70 bas. Bas ortaya bas. Priest yok bizim o kötü ya. Bas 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 kafana bas.
Aha, doğuruyor
Ya bir
Dağınık oynarsak
ya.
doğmadık ya.
ölürüz ya.
Bir doğmadık. Kal atıyoruz oğlum. Dağınık değiliz de. Körüm. Ananı bacını şimdi.
Verecek miyiz?
Lan Monu'yu solda Monu'nun üstüne vur vur vur.
Mono'yu kes.
Vur Novala kesemezler vur. Vermeyeceğiz kanka bu BDV'yi. Kes Z'dekini de kes. Tekle. Ektala vur ektala vur. Tamam Z'dekini de vur.
O zaman Mono koruyalım.
Öyle yapacağız. Şu malı çekiyorum ben. Ananı s**eyim çocuğu. Özürlü orospu evladı.
Kaldı ne kadar şey.
Bekle şimdi bekle. Bekle dağınık dur dağınık dur.
Kaçta bitiyor?
Dağınık dur.
150.
İyi.
Yumruğu vuracağım şimdi. ZT kat ZT kat. Geri gel bir geri gel. Kapıda kalacağız. Gitmeyeceğiz. ZT koydum.
Var. Var.
Ahmet arkadan gidip kalalı vereyim mi Mono'ya?
Yok yok. Bekle ortaya 70. Yaklaş. Kapıya koş. Bas. 60 da bas ölecekler. Hadi lan. Heh. Gel geri şimdi. Geri gel abi. Geri gel. Ölme ölme. Geri gel. Onlar giremez buradan.
33 oynayalım mı? Çift 33.
Giremezler ya. Kanka ölmeyin bak. Şöyle kapının ağzında durmuş da. Şu mal mı okçu bunlar?
Mal işte isme bak.
Bak bak. Çekin kanka onları serisi. Bekle kanka. Burada duracağız. İsterse gelsinler.
Çiftlemem var, çiftlemem var bak.
Kapıyı hazır. Çiftle. Bas direkt. Vur abi. Hepsini vur. Hepsini vur. Vur.
Gel.
<laughs> 60 koş koş 60. Bas. İleri doğru vur.
Bitti eline sağlık.
Yan da vur. Yan da vur.
Bitti bitti.
User joined your channel.
Bitti mi?
Aynen kazandık.
Bitti bak.
O zaman ben döneri yiyeyim kanka o zaman ya.
Ye ye.
Selamünaleyküm.
Eyüp gel aleykümselam.
Nereye lan?
PK ayranı da çalkalı.
Bu neydi lan?
İçine biraz tuz atsana ya.
Oh be, KC geldi en sonunda ya.
Nereden geldin?
BDV'yi kazandık.
Bize geldi de 1K oldu Ahmet.
Oo, ben gitsin.
Hem o da değil, o da yok oğlum, ne yapayım, 700 hala.
Ahmet seni rüyamda görmüştüm ya.
Respawn yok işte.
Niye rüyanda mı?
La bana bir tane FR'niz var mı? Bir tane FR bulun bana.
KC yetmiyor gene ya. Respawn SC alacak.
Bir GB'yi 999 keşe koyuyorlar la.
Satılmıyor. Koyuyorlar işte.
Ahmet pazar SC'si olan var mı lan?
Yerim var değil mi kanka? Ona göre partiye gideyim başka partiye.
Var var, sende 8 oluyor.
Heh.
Hemen geçelim de.
Ahmet.
Heh.
Aynen hemen geçelim CR var.
Artı bir FR satan var mı? Var mı ki?
Yok kanka, bizde yok. Gelin şu arka dörde gelin hemen.
Ahmet'im düşme.
Kristal Red ne kadar ediyor lan?
Mesut sende var mı da FR?
Parti atsana abi. Bir bakayım kaç kilo olmuş CR benim.
Şu arka dörde gelin bir.
Dur geleyim.
Al benim ki.
Sen 5'i çek, tamam mı Zoe?
Aynen bir BG kalmış ben. Kesmeyi.
Çabuk şu BG'yi keselim çabuk. Kim yok partide şu an?
Aldım seni, aldım seni. Hemen vursana şuna.
Fransa'yı da aldım. Soldakine vurun. Kanada burada. Zoe'yi aldım, o da saysın.
Al beni.
Bayburt aldım. Dayan. Lan oğlum bizde kalmadı ki zaten.
Saymadım. Sağda var, sağda var, sağda var.
Sağdakine gel, en sağ karşıda. Endonezya'yı da aldım. Heh, güzel bitti.
Tamam.
Bir tane sağa geliyor. Felo felo. Felo'nun üstüne gelsene iç içe. 70 bas. ZT kat, ZT kat. Şu Açelya nerede ya? PM atsana bana.
Abi, abi.
Neredesin?
TP yapacağım. TP yap. Çabuk çabuk çabuk. Solunda.
Al.
Çabuk TP yap. Aa, üstüne alıyor. Solu gördün mü?
Oğlum gözüme duman kaçtı, bir dakika. Yürü sol boss'un altına doğru gel.
Ben yemekliyim ha, haberiniz olsun da ben bitiyorum 5 dakika.
Tamam tamam, yürü yürü, sıkıntı yok, yürü. Oğlum bir iç içe gelin. Şu boss'a vursana.
Sağında.
Şu boss'a bir vur. Gördüm sağına. Boss'a vur. Dön sağına 70 bas. Karşı da geliyor. Geri gel hemen. Geri gel, geri gel. Irk geliyor. Geri çık. Dön bunu yapmış. Bas.
Ananı sikeyim, Frenzy oturdu.
Yan da vur. Geri gel hemen. Geri gel, geri geri. En geri gel.
Dur ben şu BG'yi.
Bekle burada. FR'ni at, bekle. Yürüsene benimle iç içe gel. Bir toparlanın kanka gel.
Şu BG'yi kesene.
Solda kes.
Vurdun mu?
En soldakini kes. En soldakini kes.
Saydı ya.
Haydi.
Saydı da.
DF vur DF DF.
Çeksene beni.
Al. Aldım bekle.
Hayır.
Aldım bahçeye doğru çık.
DF'de
Topla şuraya. Topla, önüm mono var. Yanıma gel. Kaçma. Gel monoya yaklaş. 73 aldım. Bas direkt. Yan da vur. Ya kanka. Kim eksik bizde ya?
Lan Gavat Göktürk.
Al buraya al. Dur.
Oğlum geldim part dolu diye ses çarpmadı.
Lan gelsene, ne dolusu oğlum.
Oğlum dolu diye gelmedim ne bileyim.
2 dakika yazdım.
Al buraya alttan al.
Dur DC bassam bekle.
Kanka 5'i de çeker misiniz? Elim yemekte.
Sen 3'tesin kanka.
Hı hı. Yemedim ya.
He tamam anladım. Bekle, sağ altın geliyor bak, gördün mü? Bekle, içe dur, içe dur. Frenat içe dur. Bekle kanka. Randoma bak ya. Yürüsene sağdan. Yürü randoma koş. Sol bize geliyor mu? Aynen. Sol 60 bas. O nereden vuruyor ya? Çek beni.
Alacağım direkt arkan aynı yer.
Bir geri çek çek.
Döndür.
Dön 70 bas. Yan da vur seri. Sol da vurdu bize. Çok güzel.
Tamam orası öldü, sıkıntı yok.
Bire geçsene hızlıdan. Çabuk. Gel bire. Al buraya alttan al.
Gel. Dur.
Çekme. Bir bekle kanka. Çok dağınık oynuyoruz. Bir FR 12 at şişe bekle bir. Koş sağdan yürü. Sola dönmeliye. Gel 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 gel. Sollu gel. Staff'a gel şunlara. Karşı yap. En sağa düş. Solu boş ver. Gel randoma gel. Çabuk çabuk seri gel.
Ahmet bir tur alabiliyor mu beni?
Bir tur es yap. Bekle. Sola dön 70 bas. Ya.
Ay ebenizi atayım ya.
Allah'ım ya Rabbim. Çekiyoruz yanıma. Kanka niye ben seni bir tur almak zorunda kalıyorum ya?
Ben şeyi bu SC'leri ayarladım. Bir de bakarım.
Topla şurada iç içe. FR 12 at bekle. Yürü sağlı koş. Benle gel. Benle buradan gel. Ya şu bot randoma bir vuramadık ya. En sağ ırk bak. Yürü en sağa dön. En sağ. Mono'ya doğru dön. Boss'un altına 70 bas. Hemen en sağa dön 60 bas.
Ananı sikim hadi tut.
Bize vurmadı. Yan da vur. Geri gel hemen. Bir geri gel.
Ay bu.
Geri gel. Ben de oyna. Random oynayacağız bak. Ben de oyna gel.
250 MTR aldım.
Dönsene sağa randoma dön. Novan geliyor bak. Yürü 45. Yan vuracaksın. Koş. Vur yanları. Geri gel hemen. Geri gel.
Kanka.
Sağ bize vuruyor. Geri gel. Dörde solda vurdu.
Geldim kanka.
Çek çek. Beni
Geldim.
Ahmet'im aldım aldım aldım.
çek Bayburt.
Alttan al.
Üçü de alabilirsin.
Al, almadı. Bekle dur vuruyor. Bekle bekle. Buraya hızlı al Mesut. Kalk hemen. Al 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 al. Hemen randoma bak. Randoma çite çite 70 hazır ol. Çiftle numaranı koş sola koş koş koş. Sola 70 bas.
Ananı sikim Fenerbahçe.
Hemen adım at arkasına yürü koş bas. Hemen bir daha adım at arkasına 3 aldım. Devam et karşıya doğru. Sol tepeye doğru 60 çukura bas. Yan da vur kaçma.
Beni niye?
8 aldım.
Okçu kesti.
Geri gel geri gel geri gel. Staffla staffla geri gel.
Beni alsana ben öldüm.
5'i aldım.
Tepen düştü. Tonat tonat tonat.
Aldım.
Ya nerede öldüm ben ya? Biri tut hemen gel.
Atla biri. Gel benimle soldan. Sol geliyor bak. Geri gel. Bir geri gel. Gitme gitme gitme. En sol tepende var. Arkana 60 dön. Bas. Geri gel. Sol vurdu. Geri gel.
Biz nasıl öldük?
Azor.
Öbür taraf da vurdu. Al buraya.
8'i aldım. 6'yı alacağım. 5'i çek.
O oyunda laf var mı la hiç?
Aldım 5.
Kanada'yı da aldım.
Azor'a vur Azor.
Yo, yürü sol tepeye. En sola dön 70. Bas. Oturdu 70. Ya oğlum biz nasıl ölüyoruz?
Oturdu.
Yanda vur, çek beni. Çek, 3'ü aldım, geri çık bir.
2 aldım.
Geri bana gelsene. Bekle şu kafamda.
Efendim?
Sol bir daha vurdu.
Tepe.
Kaç. Kaç kaç alacağım kaç. Al buraya şimdi alttan al.
5 aldım.
Hemen tepeye koş 60. Bas. Geri gel hemen. Dön 70. Bir daha geri gel bekle. Kanada'yı aldım. Bekle. Dön tepeye 70 bas. Çık geri. Ya vursanıza kanka. Çek beni.
Aldım seni.
3 aldım.
3'ü aldım.
Ahmet sağa geliyor.
Arkam vurdu. Biri tut. Biri tut. Biri tut. Biri tut. Hazır ol. Boss'un altına. Hazır. Geç direkt. Geç bire geç. TK'nın altına bas 60. Yan da vur. Hadi Göktürk. Yarın vuracağım mı? Yan vuruyor ya.
Dönmemiş ki bunda.
Nasıl dönmedi? 60 vurmadık ki.
70'i vurdurmuşsun ya sen öbür taraf.
Tamam 60 döndü orada.
Döndüm.
Kanka.
60'ı geçmiş.
Al buraya alttan al çabuk. Sola altın boss var. Çabuk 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 kalk.
Ölme ölme.
5 aldım.
Kalk 4'ü aldım.
8 aldım.
Tekrar aldım.
Yürü sol alta 70 koş. Bas. Adım at randoma koş. 60 yürü durma durma yürü. Bas. Yanda vur seri yanda vur yanda vur.
4'ü alacağım ben.
Üf.
Kalk.
Geri gel hemen bir geri gel için
Alacağım.
Kafanı staffla.
stafflara geri gel. Geri gel aldım Mesut al buraya alttan. İçe dur tekle şu orospu çocuğunu tekle. Kanada'yı aldım yürü sol bosa. Yürü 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 randoma yürü. Koş koş. 70 70 direkt koş. Bas.
Hani sikeyim seni.
Adım at arkasına koş. Aynı yere 60 sollu bas. Yanda vur önüne. En sol vurdu saydım yine hep. Ananı.
Aldım.
Atladım bile. Al buraya alttan al.
Alamadım.
Kalk sıkıntı yok.
Amına koyayım.
5 aldım.
4'ü aldım. Bekle iç içe. Gel en soldan iç içe koş. Önünde bak dikkat et. Sağ altını yapıyor bizimkiler. Soldan gel kanka. Sollu sollu gel.
Kanka 5 kill al. Ondan sonra BG.
En sağ yürü toz bas yürü toz bas yürü toz bas yürü. Koş direkt 70. Yürü sen yürü bas. Adım at soldan gel soldan soldan gel soldan gel. Birlediğimi 60 saniye koş. Bas. Yan da vur. Ananı be. Çık tepeye çık tepeye çık. Neresi teleport? Tepeye gel soldan ben de gel ben de gel. En soldan gel. Gel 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 seriden gel kanka. Koş ırk geliyor bak tepeden. Yürü geride kalma. Koş bekleyeceğim seni ileride. Yürü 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 yürü. Yürü 70 çiftle 70'ini. Çiftle sağına 70. Bas bir tane. Hemen gel Z'den staff'a. Soldan gel. Gel gel gel. Geleni keseceğiz şurada. Z bas tekle. Z'ya vur.
Ölü.
Altına yürü. Altına yapıyor bak. Yürü. 70 bas. 60 da bas mele bunları. Bas 60 da bas. Gel yukarı. Yukarı yaptı. Gel encir at. Gel 45 at. Encir yan vur. Encir yan vur. Vur yanları. Ya nasıl ölmedi amına koyayım.